Anlatmamışız. Şimdi gusül. elli dört farzın beşincisi neymiş? Cünüp olduğu zaman gusül almak farz mı? Farz. Nereden çıktı farz? Ayet var. Estaizu billah. Ve in kuntum cünüben, eğer siz cünüp olursanız ne yapın? Fettahheru, tertemiz olun. Tertemiz olun ne demek? İğne ucu kadar kuru yer bırakmadan her yeri yıkayın. Resulullah ne buyurdu? Sallallahu aleyhi ve sellem. Ela inne fi tahte kulli şa'ratin cenabeten, her tüyün dibinde cünüplük vardır. Fegsilül e, yani enkul bedene fegsilül şa'rate, bütün tüylere kadar, altlarına kadar ne yapın? Ovalama var böyle. Bütün tüylerin dibine kadar su girsin. Hakikaten de şimdi mesela inceliyorlar, adam boşaldığı zaman, cünüp olduğu zaman bütün gözenekler tıkanıyormuş. Allah Allah. Her kılın dibi tıkanıyormuş. <laughs> Yıkanınca ancak açılıyor. Vücut nefes alıyor. Allah. Yani tabii bu hikmetleri aramaya bir lüzum yok da bulurlarsa memnun oluruz. Fakat biz hikmet aramıyoruz. Biz hükme bakıyoruz. Bize emir ne verildi böyle yapacaksınız. Bedeninizi yıkayın buyuruyor. Bu Allah'ın emridir. Peki burada şimdi ne lazım? İnsan ne zaman cünüp olur? Bunu bilmesi lazım. Öyle mi? Bunun için abdest risalesi olmayanlar mutlaka hemen temin etmelidirler. Çünkü bu artık abdest namazdan evveldir. Namazdan evveldir. Orada gusül bahsi de var mı? Var. Bir bölüm var. Gusül nelerden icap eder? E innemel mâ minel mâ. Su, su ne zaman gerekir? Su geldiği zaman gerekir diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ne güzel bir söz. Su, su geldiği zaman gerekir. Yani insan suyu gelirse, ama bu su ne şekilde gelirse? Atılgan su, şehvetle gelirse. Öbür türlü sulanma dediğimiz olaylardan gusül gerekir mi? Gerekmez. Mezi dediğimiz olay sulanmadır. Vedi dediğimiz olay nedir? İnsan abdest bozduktan sonra gelen bir katıdır o. O vedidir. Ondan gusül gerekir mi? Gerekmez. Ama bunu bilmediği için bazı gençler tabii, efendim, çocuk diyor, babası da imam, hoca da babası da çok abaza mübarek adam, sert de böyle. Babasından korkuyor, bir şey de soramıyor. Ondan sonra her su geldiğinde yıkanıyor, yıkanıyor. Yıkanıyor. Tabii hocaya su parası fazla gelince ne lan bu falan? E ne işte yıkanıyorum ben, niye yıkanıyorsun oğlum uşağım? Ondan sonra şöyle oldu mu yıkanıyor. Yıkanılır mı öyle ya, ne lazım? Abdest yeter. Yani anlamayınca devamlı yıkan, bu sefer yıkana yıkana adam derileri çeker <laughs> yani. Ee, öyle değil. Atılgan su şehvetle gelirse gusül gerekiyor. Ondan sonra cinsi temas olursa Sünnet miktarı erkeğin e, kadının efendim uzvuna dahil olduğunda ne gerekiyor? Ama ben boşalmadım. Boşalma. Boşalmasan da gusül gerekiyor. Efendim rüyalandığın uykuda gusül gerekiyor. Vesaire vesaire. Bunları çok iyi bilmek lazım. Şimdi biz cünüp olursanız yıkanın. Bu elli dört farzdan beşincisidir. Ama bu ne zaman gerekir? Bunu bilmeden de bu gerekir dememizin bir manası yok. Mutlaka gusül bahsini bir dahaki haftaya kadar okumaya söz veriyor musunuz hepiniz? Ya Allah rızası için söz verin, okuyun ya. yirmi sayfa bir şeydir ya. Bir daha haftaya kadar. Mutlaka okuyun. Gusül bahsini, özellikle gusül bahsini. O kısa biraz. Abdest bahsi çok uzun. Ama onu da geçen elli dört farzın kaçıncısıydı abdest? He? Üçüncü farz abdest almak. Şimdi tabii buradaki sırayla o şeye bakılmıyor. Hasan-ı Basri Hazretleri'nin rivayeti üzere bu kitap tertip edilmiştir. Bu elli dört farz şerhi, bu kitap. Burada elli dört farzı bulursunuz hepsini. Ama tabii teferruatı fıkıhtadır. Bu sana farzı söyler. Hangi ayetten çıktı? Delilini söyler. Fıkıh şart. Dün mesela o kadar soru cevap yapıyoruz. Hiç neler öğreniyorsunuz değil mi? Dinliyor musunuz? E ne meseleler çıkmıyor mu? E şimdi biz burada onu yapamayız. Burada onu yapmaya kalksak kimse gelmez. Çünkü neden? Bir kere güldürmedin der. E ya şimdi üç saat adamı hiç güldürmeden oturtabilir misin burada? kırk beş dakika oldu, herkes ayağa kalktı bak. E şimdi ben ne yapayım? Ya güldüreceğim ya bir şey yapacağım. Bizim işimiz de zor yani burada. Tabii. <laughs> Kardeş sizi tutmak zor. Zaptınız, <laughs> kontrolünüz zor sizin. Ya. O bakımdan o soru cevabı nereye aldık? Radyoya aldık. üç saat, beş saat. İsteyen uyusun, <laughs> isteyen dinlesin. Ama ne kadar lazım meseleler değil mi? Hiç bilinmedik işler. Mesela soru diyor. Cünüp oldun, atılgan su geldi. Ondan sonra ya idrar yapacaksın yıkanmadan ya da bir miktar uyuyacaksın, hareket yapacaksın falan, akıntının tamamını dışarı atacaksın. Atmadın. Gittin hemen gusle. Nasıl ki hani idrardan çıkıp da hemen abdest alanlar gibi. Gittin guslettin. Ondan sonra efendim e, akıntı geldi. O yurdundan ayrılırken, sulbünden erkeğin belinden ayrılırken neyle ayrılmıştı? Şehvetle ayrılmıştı. Oradan bakıya kalıntı kaldı. İdrar yapsaydın o onu atacaktı. Yapmadığın için idrar veya adım atmadığın için yaşın kadar veya işte o artık kendin kontrol edeceksin onu bir zaman. Bu kontrolleri yapmadan guslettin, guslün sonra bir akıntı geldi. Ne oldu guslün? Bozuldu. Sen de ne zannettin? Abdestin bozuldu zannettin tabii. Gusülsüz namaz kıldın. Ne olacak şimdi? E ben ya kardeşim bunlar hayat meselesi ya. Kabirde bütün mesele bunlardan. Evvelü mâ yus'elü anü's-salâ. İlk sorgu namazdan. İlk sorgu taharetten.
Kabir azabının toptanı bu idrardan, şundan bundan sakınmamaktan, tahareti bozmaktan kabir azabının ammesi. Hadis böyle söylüyor. Şimdi kabirde yatıyorsun, inim inim inlemek var. Ne var şunları dinlesen, okusan da şu kitaplarına, bunlara riayet etsen ya. Mübarek adam, biz Allah'ın kuluyuz ya. Kölesiyiz ya. Köle efendisine nasıl hizmet ediyor? Biz nasıl Allah'ımıza böyle vazife yapmayacağız? İbn Abbas, İbn Ömer'den rivayet bir hadis ver. Burada Resulullah buyurdu. Sallallahu aleyhi ve sellem. Selâtün men hafıza aleyhinne feve veliyyi hakka. Bu da hadisi kutsi Allah tarafından naklediyor. Üç şey vardır. Bunları koruyan benim gerçekten dostumdur. Ve men dayya'ahun, bu üç şeyi zayi eden, terk eden feve aduvvi hakka, benim hakiki düşmanımdır. Nedir bu üç şey? As-salatu fis-sirri vel alaniye. Namaza devam edecek. İnsanların gördüğü yerde de devam edecek, gizli yerde de devam edecek. Beni gören varsa kılıyor, görmeyince kılmıyor. Bu münafıklıktır. Allah'ı hafife almaktır. Görünen görünmeyen, nerede olursa olsun namaz bırakılmayacak. Kayanın dibinde kalsan kılacaksın. Havanın yukarısında uçağında olsan, nerede olsan kılacaksın. Bu namazı zayi eden benim düşmanımdır diyor. Namazı koruyan benim dostumdur diyor. وَالصَّوْمُ فِي السِّرِّ وَالْعَلَانِيَةِ. Görünen görünmeyen her halde oruç. Ramazan-ı Şerif'te. Kimse görse de, millet görmüyor, yiyorsun. Sonra millet görüyor, oruçluyum numaralar. Namaz. Orucu kim korursa, şartlarıyla hükümleri, çünkü bozanlardan sakınacaksın. E şimdi sen gittin cinsel ilişkiye girdin oruçluyken, Allah diyor ki ben orucu korumayan benim düşmanımdır diyor. Sen orucu korumadın. Ya. Vel ihtisalu, cünüplükten yıkanmak, fissir vel alani. Yani ne demek? Gizli aşikar. Her zamanda, zorda darda gusül farzdır. Resulullah yine hadis-i şerifte buyuruyor. Sallallahu aleyhi ve sellem. Men igtesele minel cenabeti kâne lehu minel ecri kennemâ tekarrabe ilallahi bi cemî'it dâ'âti. Allah Allah. Adam keyfini tatmin ediyor. Helalından tabii. Keyfi yerine geldikten sonra ne gerekiyor? Şükür için. Bir de tabii zahiri demin dediğim gibi tıbbi meseleler de var. Onları hepsini anlayamayız. Gusül gerekiyor. Gusül yapınca ne oluyor? Sevap gerekiyor. Hani Mevla buyurmuyor ki, ya zaten keyfini tatmin etti, burada da yıkandı, başa baş gelir. Sevaba ne lüzum var? Hanımıyla cima ettiğinde ne yapıyor? Cennette bir köşk. Her cimada cennette bir köşktür. Onun için mesela telefonda telefonda hanımızla konuşurken ayıp olmasın icabında herkesi dinliyorlar. Yani cennette bir köşk yaparız falan desen de oluyor yani. Tamam mı?
Hani eskiden bizim ihvan öyle derdi. Akşam yaklaşırdı, biz çocuktuk tabii, yaşlı ihvanlar gelirdiler. Ağaçları diktiniz mi arkadaşlar derdiler. Herkes ağaç dikme. Nasıl ağaç dikme? Resulullah Sübhanallah ve bihamdi dersen cennette bir ağaçtır. Tabii millet anlamıyor, ne ağacı dikeceğiz akşam saati. Kardeşim namazdan evvel yüz kere Sübhanallah ve bihamdi. Sübhanallah ve elhamdülillah ve la ilahe illallah vallahu ekber. Resulullah buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Bir keresi nedir? Kâne lehu girasen fil cennet. Cennette bir ağaçtır. Miraç gecesi İbrahim Aleyhisselam Resulullah'a ne söyledi? Ekri ümmeteke minnisselam. Ümmetine benden selam söyle. Ekbiru mennel cennete kı'an. Cennet kupkuru arazidir. Başını çıkaran bir ot yok. Ne yapsınlar? Ağaçlandırsınlar. Ve enne girâsâ. Cennetin ağacı nedir? Sübhanallah ve elhamdülillahi ve la ilahe illallah ve allahu ekber. Adam bir tesbih namazı kılsa üç yüz ağaç. Allah Allah. Nasıl ağaç biliyor musun? Öyle senin gibi. Tırışkadan ağaçlar değil mi? Belediyenin diktiği. Nasıl ağaç? Yüz sene atlı koşuyor, gölgeyi kesemiyor. Bu Buhari'dir. Yüz sene atlı koşuyor, öyle ağaç. Bir yaprak bir ümmeti gölgelendiriyor. yetmiş bin kişi altına girer. Ya işte ağaçları diktiniz mi derlerdi. Anladın mı şimdi? Sen de böyle. Bu şimdi dediler ki ya Resulallah hem adam keyfini getirecek hem de cennette köşk. Bu ne bolluk? Resulullah da buyurdu ki sallallahu aleyhi ve sellem. Peki o, o suyu helalına dökmeseydi de haramına dökseydi azap var mıydı zina? Oo, cehennem tutuşmuş bekliyor. E peki dedi, o zaman günah oluyorsa helalıyla yetindiği için de cennette köşk vardır. Allah Teala böyle yapıyor. Ondan sonra gusletmesi gerekiyor. Bu gusülden ağırlanmak çok beladır. Nasıl gusledeceğim, şudur budur. Ya bu... Bak şimdi ne var? Her yıkansa cünüplükten, yalnız şeye çok dikkat edelim. Tırnak içindeki kirler, bir tırnak uzaması, ayak tırnaklar uzaması. Ya bazı adamlar, mübarekler, benim de yanımda da rastlıyorum yani. Ayağında bir tırnak var, su girmez ya. Su girmez abi. Buna ameliyat lazım su sokmak. Ya kes da şunu be kardeşim. Kes da ya. Bu ne iştir ya? Eti geçmeyecek baba bak. Bu et, bu tırnak etle denk gelecek. Burayı böyle yaptığın zaman bu eti geçti mi sıkıntı bu. Bak etten denk gelecek. Efendi babamız Ali Haydar Efendi ayaklarının kenar köşelerini kanatırdı ya. Kanatırdı ya. Öyle bu ayak meselesi. Orana bir sakız yapışır bir şey. Olmaz guslün ya. Bir yerinde bir şey olur. Her kıl ucuna gidecek. Yalap şalap işler yapma. Gusül alıyorum diyor. Nasıl? Benim diyor şey çok güzel diyor. Duş. Üstten bir açıyorum diyor. Şar şar. E nerene değdi, nerene değmedi mübarek ya. Senin vücudunda dümdüz değil ki mübarek, engebeli arazi gibi yani. Bunu el gidecek, el. Her yerine el gidecek.
Nasıl girsin bu suya? Böyle dönüyor yana, dönüyor bu yana, masaj da açmış, gusletmiş. Ya masaj başka, keyfini bana ne ya? Gusül bu ya. Suyu ona göre kullanacaksın. Sağ omuz üç kere, sol omuz üç kere. Evvela pislik varsa bir oralar yıkanacak. Çünkü pislik bu sefer hep öbür tarafa bulaşır. Evvela bölgesel temizlik yapılacak. Ondan sonra abdest alacak. Abdesti gusülden önce alacak. Sonra alan bizden değildir diyor. Çok tehlikeli bir durum da var. Abdest önce alınacak. Normal bildiğimiz abdest. He? Ondan sonra üç kere baş, üç kere sağ omuz, üç kere sol omuz. Ondan sonra cemi beden. Elle ovuşturulmak sünnettir. Böyle. Sırtına mırtına elin gidecek. Her yerine. Ayaklarına eğileceksin, edeceksin. Bu gusül işi hassas iş bu. Adam cünüp gezer haberi olmaz ya. Peki bunu ne diye yapacaksınız? İbadet diye yapacaksınız. Bu Allah'a kulluktur. Bu Kur'an'ın emridir diye yapacaksınız. Bunu alışkanlıktır diye yapmayacaksınız. Bu ananızdan atanızdan kalma bir gelenek değil bu. Bu Allah'ın dininin emri bu. Eğer cünüplükten doğru yıkansa sünnet üzere, o kitapta bütün sünnetleri var. Abdestten bakın. Bu diyor ne kadar sevap alır diyor. Dünyada bütün yaratıkların yapabileceği ne kadar ibadet varsa, aklınıza ne geliyorsa namazından, zikrinden, Kur'an'ından, haccından, ömresinden, İslam'da ne kadar ibadet var hepsini bir anda yaparak Allah'a yaklaşmış olur. Bir gusül o kadar sevap getirir. Ve beriye minen nifak, münafıklıktan kurtulur. Ve kutibe indallah mine sıddıkîn. Allah katında sıddıklardan yazılır. Guslün çok şeyi var. Bir yandan bedeni yıkayacağız, bir yandan kalbi yıkanacak.